Bir arı ağaçtaki kovanın önünde uçmaktadır. Daha sonra arı bir çiçeğin üzerine konmak üzere harekete geçer. Daha sonra arı şehri gören yüksek yerde ki bir meyve çiçeğine konmak üzere. Daha sonra arı bir binanın penceresine konup insanların tarım arazilerine beton dökmelerini izler. Daha sonra arı ormanlık alanda cam ağacı dalına konar ve buradan insanların çiçekli arazide yaptıkları inşaat çalışmalarını izler. Daha sonra arıların nesli tükenmekte ve bir arı da insanlığın yok oluşunu izler.